Kamera arkası görüntüleriniz var. Bayağı eğlenceli ya. Şöyle bir şeyleri gördüm de merak ettim.
Ata mı binmişler, ne yapmışlar? Evet.
İzleyelim.
Hadi bakalım.
Yusuf'la Melek at çiftliğine gitti. Yusuf'a karşı olan duygularını her fırsatta dile getiren Melek'e Yusuf da bir şans vermeyi kabul etmiş ve ikili arasında romantik rüzgarlar esmeye başlamıştı. Boğaz'da Kız Kulesi'ne nazır yenen romantik yemekten sonra çift romantik bir hafta sonu için soluğu at çiftliğinde aldı. Yusuf'un atla imtihanı. Yusuf daha önce hiç ata binmemişti. Hem Melek hem Yusuf oldukça heyecanlıydı.
Ay Melek, şimdi ben sana ata bindirmek için mi geldim ben buraya?
Evet, ata binmeyi çok seviyorum.
Beyaz atlı prensim.
Bak at da ne güzel bembeyaz. Beyaz atlı prensim geldi diyeyim var.
<laughs> Sen gerçekten ata binmeyi biliyor musun?
Evet biliyorum.
Öğretsene bana ata binmeyi.
Tamam binelim. Ama sen buna bineceksin. Çünkü beyaz atlı prensim.
Yusuf'la Melek'in romantik anları.
Aferin Melek ya.
Bu ne biniş ya?
Yusuf attan düştü.
Atı tutuyorlar.
Ben biraz dolaşayım dönerim şimdi.
Neyse ki bir sakatlığa mahal vermeden indiler attan Yusuf'la Melek. Peki kim daha iyi at bindi acaba?
Ya neydi ya? Senin bindiğin at ama ben seni daha iyi biniyorum biliyor musun?
Senin bindiğin at benim yanıma geliyor, şey yapıyor. Saldıracak neredeyse bana.
Benim atım huysuz değil ki, senin atın huylu.
Hayır, benim atım sakindi, senin atın huylu.
Vallahi hayatımda ilk defa biniyorum. Meleğin sayesinde. Diyordu hep dayımın çiftliği var, dayımın çiftliği var. Gördük dayının çiftliğini. Getirdim buraya çiftlik. Dayının çiftliği değilmiş.
Ya.
Sen beni köye götürdüğün zaman ananın atına bindireceksin.
Ben seni gerçek köye götürünce bizim atlardan göstereyim sana ben.
Gideceğim mi acaba?
Gel lan.
Benim beyaz atlı prensim sensin.
Neyse ben beyaz atlı prensimi buldum ya.
Acaba mı?
Evet.
Beyaz atlı prensesi.
Benim beyaz atlı prensim sensin ama.
O senin hayal.
Benim beyaz atlı prensim sensin.
Onlar hep masallarda şey oluyor.
Tamam masal. Biz de masal gibi hayat yaşayalım ya. Ne olacak?
Sen yaşama yani. Ah oğlum benim, aferin sana.
Ha.
İnşallah ben de yaşarım.
Yusuf'tan Melek'e seviyorum.
Seviyorum dedim. Sevilmişsin dedim. Sevilmeyecek bir insansın değil dedim.
Sen ne dedin? Ne dedin?
Ne dedim.
Ne dedin? Seviyorum dedin.
Bak.
Ama ya.
Sevilmezsen ne işin var? Seni seviyorum. <laughs>
Evet, beyaz atlı prens beyaz attan düştü.
Sen at biner miydin önceden de Melek?